Prenses olmak harika bir şey. Peki ya bunu gösterecek kadar zengin değilsen? Karşınızda zengin ve fakir prensesler. Olivia Hanım, bugünkü postanız. Ah, bu çok yorucu. Balo mu? Gerçek aşkımla mı buluşacağım? Ha? Bu da ne? Ah, bu ilahi bir mesaj olmalı. Pekala, o zaman banyo zamanı. Umarım küveti hazırlamışlardır. Para sudan ve sabundan daha iyi temizliyor. Üstelik tenime de çok iyi geliyor. Ah, zengin olmaya bayılıyorum. Evet, biraz daha lütfen. Muhteşem. Bakın ne kadar da varlıklı biriyim. Şimdi altın cilt bakımı zamanı. Ne kadar güzel parlıyor. Ahem. Teşekkürler. Ne yani, duşta herkes şarkı söylemiyor mu? Ah, su çok iyi geldi. Çoraplarım da tertemiz oldu. Aa, çok kötü kokuyorlardı. Sanırım iç çamaşırım da temizlendi. Bari bulaşıkları da aradan çıkarayım, değil mi? Bu kadar su boşa gitmesin. Ah, tertemiz oldu. Bulaşık makinesi gibi çalışıyorum. Huu, harika. Bulaşıklar tertemiz oldu. Hem de hepsi. Klavyemi de yıkadım. Pekala, her şeyi hallettim sanırım. Ah, az daha unutuyordum. Biraz sudan kimseye zarar gelmez. Biraz da burayı temizleyeyim. Ah, çok güzel oldu, pırıl pırıl. Woohoo! Merhaba. Tacımı ve saçlarımın rengini iyice yansıtır mısın? Lütfen kıpırdamadan durun. Pekala, sanat için bekleyebilirim. Nasıl gidiyor Picasso? Acaba sevgilisi var mıdır? Sanatçı ruhlu insanları severim. Ne kadar da cıvıl cıvıl renkler. Tablonuz hazır prenses. Lütfen ne düşündüğünüzü söyleyin. Ah, bu da ne? Bu bana hiç benzemiyor ki. Ah, demek beni değil duvardakini çizdi. Ama bu çok eğlenceliydi. Ah, şuna baksana ne kadar da güzel. Bunu ben de yapabilirim. Diğer sayfaya kendi resmimi koyacağım. O halde başlayalım. Buradan çizelim. Bu şey düşündüğümden daha zormuş. Ah, çok az kaldı. Sadece birkaç çizgi daha. Bitti. Tada! Muhteşem değil mi? Tıpkı benim minyatür halim gibi. Her zaman bir tablomun olmasını istemişimdir.
Bakalım burada ne varmış. Bu şey bir servet değerinde olmalı. Akıllı saat. Ha, bunu nasıl çıkarabilirim? Ya sarılmayı çok severim ya sen? Hayatım, oh, gözlerime inanamıyorum. Bu kadar yeter. Krallıktan istifa ediyorum. Görüşürüz. Acaba burada bir şeyler bulabilir miyim? Kartondan yapılma bir taç mı? Ee, peki burada ne var? Aa, hiçbir şey yok. Bu kız çok fakir. Değerli hiçbir şey yok mu? Tüh, mücevherleri de yokmuş. <gasps> Buna inanamıyorum. Hey, buraya gel çabuk ol. Fakirler olarak birbirimize yardımcı olmalıyız. Bence biraz desteği hak ediyor. Zaten bu kadar parayı harcayamayız. İşte bunları da al. E, kim var orada? Aman tanrım, bunlar da nereden geldi böyle? Yeni bir gün, yeni bir öğün. Teşekkürler. Taze sıkılmış mango suyuna bayılıyorum. Ama bu pek taze değil gibi. Sizin için ne yapabilirim? Teşekkürler. Bir dakika bile yalnız kalamıyorum. Hepsi bu kadar mı? Güzel. Sanki bir şeyler eksik gibi. Böylesi daha iyi. Her şey Insta için. Harika görünüyorsunuz millet. Ha, teşekkürler. Bu kadar yeter. Afiyet olsun. Aa, bu şey taş gibi sert. Buraya bir daha gelmeyeceğim. Aa, karnım resmen zil çalıyor. Buna inanamıyorum. Mısır gevreğim bitmiş. Of ya. En azından sütüm var. Yani varmış. Aa, bu süt bozulmuş. Bakalım burada ne var? Buldum. Pirinçle harikalar yaratılabilir. Pirincimizi güzelce serpelim. Çok güzel olacak. İşte bu. Şimdiden ağzım sulandı. Her şey hayal gücünde yatıyor. Ah, şimdi yemek zamanı. Prenses Olivia? Daha neler? Bu seksenlerde kaldı. Kesinlikle olmaz. Ben disko topu muyum? Olmaz. Ee, hepsi berbat. Yeter. Ne düşünüyorsunuz prenses? Hoşunuza giden elbise oldu mu? Ah, sanırım bunu beğendim. Rengini çok sevdim. Üstelik üzerime tam oturuyor. Bu harika. Şimdi aksesuar zamanı. Ee, Bu da ne? Ben kuş muyum? Oo, bu çok eski moda. Ah, vay canına. İşte bunları beğendim. Bunları alıyorum. Çok güzeller. Kıyafetlerime harika bir kombin oldu. Ah, ütümüzü de yapalım. Bu akşam muhteşem görüneceğim. Bu akşam demişken ah, geç kalacağım. Ay, bununla zaman kaybedemem. Üzerime olmuyor bile. Ah, buysa çok sıradan. Ah, şimdi ne yapacağım? Kendime yeni bir elbise yapma zamanı geldi. Buradan güzelce keselim. Bu ipliklerden kurtulalım. Kendi kıyafetimi yapabilecekken neden bir servet harcayayım ki? Hatta uyumlu bir çanta bile buldum. Birlikte çok güzel dururlar değil mi? Hop, dişlerimi güzelce fırçalayayım. Ne kadar faydalı bir çanta. Aa, ayakkabımı da unutmayayım. Makyajım nasıl? Harika. Herkesin gözü benim üstümde olacak. Aa, şu kıyafete bak. Ha canına ne kasıntı biri ama. Son kontrollerimi yapayım. Oh, duş alacak zamanım yoktu. Umarım bu kokuyu maskeler. Ben para gibi kokmak istiyorum. Tomar tomar para gibi. Neye bakıyorsun sen öyle? Böyle mücevherler görmediğine eminim. Ne gösteriş meraklısı. Iı, nefesim bir atı bile öldürebilir. Bu kız ahırdan mı geldi acaba? Naneli gargara böylesi çok daha iyi. Acaba parti ne zaman başlayacak? Hmm? Merhaba. Ha, hiç tipim değil. Merhaba yakışıklı. Aa, hayatta olmaz. Sizi daha önce gördüğümü hatırlamıyorum. Bu ayakkabıyı dener misiniz güzel hanım? Kim, ben mi? Ay, hiç sormayacaksın sanmıştım. Aa, buna inanamıyorum. Al benden de o kadar. Aa, sanırım beyaz atlı prens hayallerim buraya kadarmış. Neyse, böylesi daha iyi. Zenginliğin hayatı güzelleştirmese bile kolaylaştırdığı kesin. Sen olsan hangi yaşamı seçerdin? Videoyu arkadaşlarına paylaşmayı unutma. Yeni videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone ol.